Hepinize merhaba, bugün Little Nightmares oynuyoruz. Evet, e, yine bu oyuna girdik. Ya şu oyundan korkuyorum. Hem de bu sefer yanımda da kimse yok. Yani gerçekten zorlu bir oyun. E, sesi de açtım. Önceki videoda hatırladığınız kadarıyla bölüm iki izlediyseniz, izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz kanala giderek. E, bu oyunda şimdi önceki bölümde sesi çok açmamıştım. Bu sefer sesi biraz daha açtım siz de korkun diye. İzleyenler de korksun, böyle gerilsinler. Onların da böyle tutuşsun. Neyse. Ayrıca şöyle bilgilendireyim, altı yüz abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, kanalı açtığımdan beri yanımda olan herkese çok teşekkür ederim. Hepinize minnettarım. Hedefimiz bin abone. Oraya doğru gümbür gümbür gidiyoruz. Hadi neyse hemen başlayalım. Şimdi en son buralardaydık. Çantayı buraya getirdik. Çanta burada şimdi. Haydi. Şimdi ne yapacağız buradan? Buraya zıplayacağız sanırım. Yetişiyor mu? Hop yetişti. Ne oluyor lan? Abi gerildim bile ya. Abi şimdiden gerildim ya. Abi çok pis gerildim. Çok kötü gerildim gençler. Abi sesleri duymadınız mı? Tırman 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 tırman. Ya gençler şu fotoğrafa bakın ya. Ya şu fo- soldaki o dev fotoğrafına bakar mısınız ya? Ya böyle bir... Aman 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 aman. Yine girdik ya ben. Abi şu sola atla. Oraya değil oğlum. Sol tarafa. Yok oraya. Tamam oraya atlayamıyoruz. Anladık, oraya atlanmıyor. Neyse. Ne çantayı oraya getirelim. Geliyor abi, geliyor, germeye başladı. Şimdiden germeye başladı. Daha oyunun başından öldük yani, o derece. Lan neler gelecek. Oğlum atla şuraya, Allah Allah. Tamam o sesten bir şey olmaz, hiçbir şey olmuyor.
Kardeşim atlayacağım mı? Atla. Tamam güzel. Zıpla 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 zıpla. Tamam sola gitmeyeceğiz. Üste doğru gidiyorum işte. Şimdi alttan devin biri gelmez değil mi? Nereye atlayacağım? Sanırım şuraya. Buraya atlasam bir şey olur mu? Neymiş bu? Kırdım. Oğlum bu ne? Ne oluyor? Ruhlar muhlar mı geliyor? Ne oluyor lan? Şu kutunun üstüne atla kardeşim. Şu anahtarı alacağız. Ya illa buna basılı tutmam mı lazım ya? Dur kardeşim geçme. Ne yapacağız? Şimdi ben nereye gitmemiz gerektiğini anlamadım. What the? Tamam bir şey değilmiş. Gençler nereye gitmemiz gerektiğini anlayan var mı? En ufak fikrim yok. Anahtar var. Ama nereye gitmemiz gerektiğini bilmiyorum. Tamam. Bir şey çıkarsa ağzına ederim. Şu anahtarı da alak da. Belki işimize yarar. Hatta kardeşim. Aynen. Bu da işimize yarıyor gençler. Tak bunu buraya. Hello. Merhaba kardeşim. Çok güzel sesler geliyor. Abi bak şu birden çalacakmış gibime geliyor var ya. Asansörü mü çağıracağız? Bunu ittirebiliyor muyuz? Yok. Solda bir şey mi var?
Oğlum nerelere gidiyoruz lan? İyice bir yerlere gitmeye başladık. Bunlar gelmiyor. Nasıl basacağız? Ha. Sus lan sus. Tamam sus lan. Tamam. Korktum oğlum bir an. Tamam buymuş gençler. Abi dur ben bir şu E S C'ye elim bir. Bir şey var mı orada? Bir şey mi gelecek lan? Abi oynadığımız oyunlara bak ya. Gençler sizin için oynuyoruz bak. Şimdi buraya nasıl çıkacağım? Şurada kapımsı bir şey var. Tam buradan. Ama bu burada bitiyor. Allah Allah. Ha şu asansöre tekrar basacağım. Anladım. Gel buraya maymuncuk. Dur biri gelmeden seni alayım da şimdi biri gelir midir? Hop tamam. Oğlum ben şuraya ne olur ne olmaz pusayım da. Geç sen şuraya. Tamam biz şurada kalalım da şimdi Demme gelir yanımıza. Yer bizi şimdi biz. Ben şuraya kendimi garantiye alayım. Yandan cüceler geçiyor gençler. Bak. Bir şey çıkarsa söver spor. Ne oluyor oğlum? Aç aç aç. Işık aç. Anladık açsın. Tamam sakin. Yak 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 şurayı yak. Heh, checkpoint'imizi aldık. Ya anladık da yiyecek bir şey de yok yani.
Ah, sıçan eti. Sıçan eti severim. Tam sevdiğim tarzda bir et. Sıçan eti. Ye şunu ye. Yüzde yüz biri gelecek. Ağzına edeyim. Hayır. Hayır. Oğlum bu ne? Bu ne lan? Ananı sikeyim. Bu ne oğlum, götürüyor. Nasıl çıkacağız? Abi çıkma ya, kal işte ya. Abi kalsaydın ne olurdu ya? Yeseydi işte bizi ya. Ben onunla aynı tarafa gitmem bu arada. Tamam, yak şunu abisi. Güzel, kal sen orada. Oradan mı yiyecek o? Evet, neresi burası? Checkpoint içinde. Tamam, aşağı atlamam ben. İlla tam. Oyun bize illa gençler sağ tarafa gitti ya. Seni de kurtarak mı? Öf öf, cızır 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 cızır. Abilerin abisi cızır cızır. Tamam. E abi. Ya atla şuraya ya. Yetişilmiyor aga, yok. Bir başka bir şey yapacağım. Seni çıkarabiliyor muyum? Ya. Biriniz, bunlardan birini alacağım sanırım ya.
Boru üstünden mi gideceğiz lan? Boru. Boru severim. Sen geliyor mu? Gelmiyorsun. Bir kafes daha getireceğim sanırım ya. Boru. Yok aga buradan değil. E tamam da geçemiyoruz, onu ne yapacağız? Bunlar da kıpırdamıyor. Belki şu bizim kafes kıpırdar. Yok bu da kapı kıpırdamıyor. Bu kıpırdayacak mı? Bu da kıpırdamıyor. Ne yapacağız? Cızır cızır. Hiç sevmem. Bir delik var oradan mı lan? Yok. Aga ne yapacağız? Kapıdan geçeceğiz anladım da. Şu alttaki plakayı alabiliyor muyuz? Yok. Ha dur. Tamam bu da olmuyor. Yok oğlum bunu bunu şuraya geri çekeceğiz ya. Tamam şunu. Ha tamam. Hadi. Hadi. Yapabiliriz. Ya abi. Nasıl bir kazmasın ya valla. Kazmalıkta bir numara oğlum, o kadar sallandım ya. Ya gençler. Görüyorsunuz illa edit edit de diyor bana. Bırak bırak, yanlış taraftan aslında. Tamam. Hop geçtik son anda. Ne güzel kaldık.
Ha, tavandan gideceğiz. Olaylara bak. Olaylara bak oğlum. Tavandan gidiyoruz. O derece. Şşş. Şşş, sakın sakın. Aman diyeyim bak. Oğlum burada lan. Gençler burada bu. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Geliyor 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 geliyor. Ne yapıyorsun lan sen? Dürüm yaptı. Aga bu garip şeylerle uğraşıyor ya. Gençler koşayım mı? Koşuyorum. Allahümme salli ala. Kaç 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 kaç. Ağızdaydım, kaç. Kaç kaç. Oğlum aşağıdaki deliktenmiş. Yedi. Yedi bizi. Neyse ki checkpoint'imiz var. Evet. Biz korumalı insanız. Koş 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 koş. Koş! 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 Oh! Ne yapacağız oğlum, anlamadım. Adam her türlü tutuyor.
Azıcık beklesem mi lan? Bak o tam o şu dürüm yaptığı yer, yeri bekleyeceğim. Tam tam şimdi burası. Geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Oğlum ey. E, geç. Geç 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 geç. Geliyor. Ağzına. Kaç kaç kaç. Kaçacak yer kalmadı. Ağzına sıçayım. Kaçacak yer kalmadı. Gençler, kalp krizi geçiriyordum. O ne oğlum? O kollu şey ne oğlum? Manyak uzun kolu var. O kollu şeyler ne? Gençler bu kadar aksiyon yeter bana, vallahi yeter ya. Vallahi billahi yeter gençler ya. Neyse gençler, kendinize iyi bakın. Kalp krizi geçireceğiz vallahi billahi. <gasps> Oğlum o bacaklı kollu şey ne lan? O kollu şey ne? Neyse gençler, kendinize iyi bakın. Daha çok Little Nightmares gelmesi için kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. altı yüz abone için çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Ve bay bay.